Hello there. Welcome to my channel. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta topladığım iki tane ödülü açacağım. Ve Brawl Stars oynayacağım. O zaman abone olun duysa ve like'lar da atın. Hemen başlıyoruz. Evet. Şimdi de yapalım. Şöyle. Ha. Poco da yükseltebilirdim. 6. seviye. Aklıma bakmadan önce geldi. Vay. Vay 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 vay, 8 bitti varmış. Ben B'yi yükselteceğim, B'yi. B, B, B. Ben onu yükseltmiştim. Ben bunu almak istemiyorum. O kadar emek sonra tabii ki almam yani. Arkadaşlar. Evet. Okay, master's letter. Arkadaşlar bize sadece çıktı, bir de war. Pis kostüm var. Daha ne yapayım? Daha bu var işte. Ben bu var. İyi artık. Bize sende de çıktı. Daha bu sende ne yapsın? Daha bu sende ne yapsın? Ölüyor. Ve kendi başına bak. Mortis'in yanına geleceksin bak. Ben o kadar hızlı gidemiyorum evet ama. Ben bakayım. Ay, bot, bot. Tamam, ben geldim. Kadar.
Versen. Geçti oynamıyorum. Dedim ben. Ben oynamıyorum. Umarım bugün Meg çıkar ya. Sur karakteri ya da Meg falan karakterler çok özledim ya. Efsane bir. Efsane çıkıyor da. Efsane var. Çıkmıyor artık. Brawl Pass'ta bir tane var. Bu arada arkadaşlar belki Chester aldı. Mesela ben Chester aldım evet ama. Çıkarttım Chester evden çıkarttım. Peki bana ne kadar da teşekkür etse bile yine de olmaz. Bana da bir efsanevi karakterin çıkmasını istiyor bu kız. Ay bu kız ya. Ay bu kızın güzelliğine ya. Bu kızın tatlılığına ya. Kız çok tatlı ya. Yani öyle ister diye düşünüyorum. Ve bu. Mortis. Zeynep, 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 Zeynep. Ben de tam gelebilirim. Neyse yine gel. Ben neden? İki kişi devam edin bak. Bakın. Bravo pasıma bakın. Bravo pasıma bakın. Bravo pasıma bakın. Oradan bir efsanevi karakterin patlamasını diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. 19 saat. Ya 19 saat neresi? Neresi az ya? Aslında ben bir şeyler düşünüyorum. Aslında aşamalı mı oynasam diyordum da. Düşmüşüm de. Oynamayacağım. Umarım takmam birinci olur. Ah, işte bu Chester çıktı. Bu Chester.
Diye Chester. Oynuyor. Bir tane Chester vardı. Evet, o Chester. Chester. Ya arkadaşlar ya bir tane Chester var. Takım arkadaş yok edildi. Yes, our friend. Bunu sakın, bunu sakın. Diğer takım arkadaşım var. Aa, doğru bir yerde. Gördüm. Şu taraftaydı. Bakın bu taraftaydı, bu tarafta. Ay, Lisa, Nina. Ama 900'da 900'de. Can doldurması var. Ne var ki? Ne var? Ne var? İstediğimi yaparım ha. Ben pembe artık. Ba, şop, ro, mu, ro, verdim. Ben sonra artık başarıyorum ve yüzden de en Lili'yi seçeceğim. Bum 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 bum. Bizim takımda yok var. Ama ya. Hem de onlar takımı değil. Bum bum bu takımı değil. Biz bir takım. Ay kaçta Emis. Emre takımı var. Takım arkadaşım durdu. Takım arkadaşım o kadar hızlı dayacağını biliyordum. Ay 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 benim ay ama ben kesildim. Tamam, ben de hiçbir şey değil. Böyle. Bakın arkadaşlar ben bak ne yapacağım. Kayboldum. Oo. Yarım iki takım arkadaşım da. Takım arkadaşım gücümüş. Bana vurma evet ama mama mama mama. A a a a a. Şöyle Benim çok kumar konuşma gelecekmiş. Ne? Ay Umutcan ulti diye bir şey var diye diyor. Oha. Hesaplaşma diyeceğim sandık gerçekten. Hayır. Şöyle ben ama onlarla 7 tane yapmışlar YouTube'a. Ay bana bak. Teşekkür ederim Frank Hanım mı bilemiyorum. Ya da ben bilemem. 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 Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom kadar da eğer seviyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.